Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın buyruğu geldi. Artık onu vaktinden önce istemeyin. Allah onların ortak koştukları şeylerden uzaktır ve yücedir. Allah kendi buyruğuyla melekleri kullarından dilediği kimseye ruh ile insanları benden başka ilah olmadığı konusunda uyarın, yalnız benden korkun diyerek indirir. Allah gökleri ve yeri gerçekle yaratmıştır. O onların ortak koştukları şeylerden yücedir. O insanı bir damla meniden yaratmıştır. Bir de bakarsın ki o apaçık bir hasım oluvermiştir. Allah hayvanları da yaratmıştır. Onlarda sizi soğuğa karşı koruyacak şeyler, daha birçok yararlar vardır. Onlardan yersiniz de. Akşamları onları yerlerine koyduğunuzda ve sabahları saldığınızda onlarda bir güzellik bulursunuz. Onlar güçlükle ulaşabileceğiniz yerlere yüklerinizi taşırlar. Gerçekten de Rabbiniz çok şefkatli, çok merhametli olandır. Aynı şekilde binmeniz ve zinet için atları, katırları ve merkepleri de yaratan O'dur. O daha sizin bilmediğiniz nicelerini yaratmaktadır. Doğru yolu göstermek sadece Allah'a aittir. Çünkü yolun eğrisi de vardır. Allah dileseydi hepinizi doğru yola ulaştırırdı. Gökten size su indiren O'dur. İçeceğiniz su O'ndandır. Hayvanları otlattığınız bitkiler de o suyla yetişir. Yine Allah o suyla sizin için ekinler, zeytinler, hurmalar, üzümler ve her çeşit meyveler bitirmektedir. Kuşkusuz bunda düşünen bir toplum için ibret vardır. O geceyle gündüzü, güneşle ayı hizmetinize sunmuştur. Yıldızlar da onun buyruğuna boyun eğmişlerdir. Kuşkusuz bütün bunlarda aklını kullanan bir toplum için ibretler vardır. Onun yeryüzünde sizin için değişik renklerde yarattıklarında da öğüt alan bir toplum için ibret vardır. İçinden taze et yemeniz ve takındığınız süs eşyasını çıkarmanız için denizi de emrinize amade kılan O'dur. Sen gemilerin denizi yararak seyrettiklerini görürsün. Bütün bunlar O'nun lütfunu aramanız ve şükretmeniz içindir. O sizi sarsmaması için yeryüzünde sabit dağlar yerleştirmiştir. Orada ırmaklar ve dilediğiniz yere şaşırmadan gidebilmeniz için yollar ve daha birçok alametler yaratmıştır. Nitekim onlar yıldızlarla da yollarını bulmaktadırlar. Hiç yaratan, yaratmayan gibi olur mu? O halde hala düşünmeyecek misiniz?
Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız bunları sayamazsınız. Kuşkusuz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Allah gizlediklerinizi de açığa vurduklarınızı da bilmektedir. Onların Allah dışında taptıklarına gelince, onlar hiçbir şeyi yaratamazlar. Şüphesiz onların kendileri yaratılmışlardır. Onlar ölüdürler, diri değildirler. Ne zaman dirileceklerini de bilmezler. İlahınız tek bir ilahtır. Ama ahirete inanmayanların kalpleri, büyüklük taslamalarından dolayı bu gerçeği inkar etmektedir. Hiç kuşkusuz Allah, onların gizlediklerini de, açığa vurduklarını da bilmektedir. O büyüklük taslayanları gerçekten sevmez. Onlara Rabbiniz ne indirdi diye sorulduğunda, öncekilerin masallarını diyerek karşılık verirler. Onlar bu sözleri, kıyamet günü kendi günahlarını tam olarak, bilgisizce saptırdıklarının günahlarının da bir kısmını yüklenmek için söylemektedirler. Dikkat edin, yüklendikleri şey ne kötüdür. Kendilerinden öncekiler de bir takım kötü planlar yapmışlardı. Ama Allah evlerini temellerinden söktü, evin çatısı başlarına indi. Böylece azap onlara beklemedikleri bir yerden geliverdi. Sonra kıyamet günü Allah onları aşağılayacak ve uğrunda bana karşı gelmiş olduğunuz ortaklarım nerede diye soracaktır. Kendilerine ilim verilmiş olanlar, bugün aşağılanma ve kötülük inkar edenleredir diyeceklerdir. Onlar kendilerine zulmeder oldukları bir sırada melekler canlarını alırken, biz hiçbir kötülük yapmıyorduk diyerek teslim olacaklardır. Onlara, hayır, Allah sizin yapmış olduklarınızı elbette çok iyi bilendir. Öyleyse içinde sürekli kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Büyüklük taslayanların yeri ne kötüdür denilecektir. Allah'tan korkanlara gelince, Rabbiniz ne indirdi diye sorulunca onlar, iyilik indirdi derler. Bu dünyada güzel iş yapanlara güzellik vardır. Ahiret yurduysa daha hayırlıdır. Allah'tan korkanların yurdu ne güzeldir. Onlar altlarından ırmaklar akan Adn cennetlerine girerler. Orada onlar için diledikleri her şey vardır. İşte Allah sakınanları böyle ödüllendirir. Melekler onların canlarını tertemiz kimseler olarak alırlarken, selam size, dünyadayken yapmış olduklarınıza karşılık girin cennete diyeceklerdir. İnkar edenler illa kendilerine meleklerin gelmesini veya Rabbinin buyruğunun gelmesini mi bekliyorlar?
Onlardan öncekiler de böyle yapmışlardı. Allah onlara haksızlık etmedi ama onlar kendi kendilerine haksızlık ediyorlardı. Yapmış oldukları kötülükler kendi başlarına geldi ve alay konusu yaptıkları azap kendilerini kuşatıverdi. Allah'a ortak koşanlar, eğer Allah dileseydi ne biz ne de atalarımız onun dışında bir şeye ibadet etmezdik ve onun buyruğu olmadan hiçbir şeyi de haram saymazdık dediler. Onlardan öncekiler de böyle yapmışlardı. Elçilere apaçık tebliğden başka bir görev düşer mi? Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan uzak durun demesi için bir elçi göndermişizdir. Onların içinde Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kimseler olduğu gibi kendisine sapıklık hak olan kimseler de vardır. O halde yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Sen onların doğru yola gelmelerini ne kadar istesen de kuşkusuz Allah saptırdıklarını doğru yola ulaştırmaz. Kıyamet gününde onların yardımcıları da olmayacaktır. Onlar, Allah ölen kimseyi diriltmeyecektir diye olanca güçleriyle Allah adına yemin etmektedirler. Hayır, bu Allah'ın gerçekleşmesini üstlendiği bir sözdür. Ama insanların çoğu bilmezler. Hakkında ayrılığa düştükleri konuları onlara açıklamak ve inkar edenlerin de yalancı olduklarını bilmeleri için onları diriltecektir. Biz bir şeyin olmasını dilediğimizde ona sözümüz sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Zulme uğradıktan sonra Allah yolunda hicret edenlere gelince, biz onları bu dünyada güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Ahiret ödülü ise elbette daha büyüktür. Onlar sabreden ve yalnız Rablerine güvenip dayananlardır. Keşke bilselerdi. Biz senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz erkekleri elçi olarak göndermişizdir. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Gerçekten biz onları da mucizelerle ve kitaplarla göndermiştik. Şimdi de insanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da düşünüp öğüt almaları için bu Kur'an'ı indirmiş bulunuyoruz. Kötülük planları yapanlar, Allah'ın kendilerini yere batırmayacağından ya da farkına varmadıkları bir yerden kendilerine azabın gelmeyeceğinden ya da dönüp dolaşırlarken onlar engelleyemeden Allah'ın kendilerini yakalamayacağından ya da onları yavaş yavaş tüketerek cezalandırmayacağından güvende midirler? Bununla birlikte Rabbiniz çok şefkatli, çok merhametli olandır.
Onlar Allah'ın yarattığı şeylerin gölgelerinin nasıl tevazu içinde Allah'a secde etmek üzere sağa sola döndüklerini görmüyorlar mı? Göklerde ve yerde bulunan her türlü canlı ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler. Çünkü onlar üstlerinde bulunan Rablerinden korkarlar ve kendilerine buyurulanı yaparlar. Allah dedi ki, iki ilah edinmeyin. O gerçekten tek ilahtır. Onun için yalnız benden korkun. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Din de sadece O'nundur. O halde Allah'tan başkasından mı korkacaksınız? Elinizde ne nimet varsa hepsi Allah'tandır. Sonra dara düştüğünüzde yalnız O'na yalvarırsınız. Ama O bu darlığı sizden giderince de içinizden bir kısmı hemen Rablerine ortak koşarlar. Bunu kendilerine vermiş olduğumuz nimete nankörlük etmek için yaparlar. Bir süre daha bu nimetlerden yararlanın. Ama yakında anlayacaksınız. Onlar kendilerine rızık olarak verdiklerimizden niteliğini bilmedikleri şeylere pay ayırıyorlar. Allah'a yemin olsun ki uydurduğunuz bu yalanlardan dolayı mutlaka sorguya çekileceksiniz. Yine onlar o şanı yüce Allah'a kızlar isnat ediyorlar. Haşa, o yücedir. Bununla birlikte onlar beğendiklerini de kendileri için seçiyorlar. Bu yüzden onlardan birine kız çocuğu doğduğu haber verildiğinde öfkelenir, yüzü kapkara kesilir. Kendisine verilen haberin kötülüğünden ötürü halktan gizlenir. Şimdi o maruz kalacağı bu utanca karşın onu yanında mı tutmalı yoksa diri diri toprağa mı gömmelidir? Dikkat edin! Gerçekten vermekte oldukları karar ne kötü bir karardır. Kötü nitelikler ahirete inanmayanlara aittir. En yüce niteliklerse Allah'a aittir. Çünkü O çok güçlüdür, çok bilge olandır. Eğer Allah insanları yapmış oldukları kötülüklerden dolayı hemen cezalandırsaydı, yeryüzünde tek canlı bırakmazdı. Ama O onları belli bir süreye kadar ertelemektedir. Bununla birlikte onlar, süreleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler, ne bir an öne alabilirler. Onlar kendilerinin hoşlanmadıklarını Allah'a isnat etmektedirler. Ama dilleri ise en güzel sonucun kendilerinin olduğunu yalan yere söyler durur. Onlara mutlaka ateş vardır ve onlar ona sürüleceklerdir.
Allah'a yemin olsun ki biz senden önceki milletlere de elçiler göndermiştik. Şeytan onlara yaptıkları işleri güzel gösterdi. O bugün de onların dostudur. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Biz sana kitabı, hakkında ayrılığa düştükleri şeyleri onlara açıkça anlatman için ve inanacak bir topluma yol gösterici ve rahmet olarak indirdik. Allah gökten bir su indirmiş ve onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltmiştir. Kuşkusuz bunda işiten bir toplum için bir ibret vardır. Kuşkusuz hayvanlarda da sizin için bir ibret vardır. Size onların karınlarından ince bağırsak muhtevasıyla kan arasında oluşan, içenlerin boğazından kolaylıkla geçen duru bir süt içiriyoruz. Yine siz hurma ağaçlarının meyvelerinden ve üzümlerinden aynı zamanda hem sarhoş edici bir içki hem de güzel bir rızık elde etmektesiniz. Bütün bunlarda aklını kullanan bir toplum için alınacak bir ibret vardır. Rabbin bal arısına, dağlarda, ağaçlarda ve insanların yapacakları kovanlarda kendine evler edin. Sonra da her çeşit meyveden ye ve Rabbin tarafından senin için düzenlenmiş olan yollarında boyun eğerek yürü diye vahyetmişti. Onların içlerinden çeşitli renklerde insanlar için şifa değeri bulunan bir içecek çıkar. Kuşkusuz bunda düşünen bir toplum için bir ibret vardır. Allah sizi yaratmıştır. Sonra sizi öldürecektir. İçinizden bir kısmı bildiği şeylerin hiçbirini bilemez hale geldiği, ömrünün en kötü dönemine kadar yaşatılacaktır. Kuşkusuz Allah çok iyi bilen, her şeye gücü yetendir. Allah rızık bakımından kiminizi kiminizden üstün kılmıştır. Bununla birlikte üstün kılınanlar rızıklarını ellerinin altında bulunanlara vermemektedirler. Oysa onlar rızık konusunda eşit konumdadırlar. Onlar böyle davranmakla Allah'ın nimetlerini inkar mı ediyorlar? Allah size kendi cinsinizden eşler var etmiş ve eşleriniz aracılığıyla size çocuklar ve torunlar bahşetmiş ve sizi güzel rızıklarla rızıklandırmıştır. Durum böyleyken onlar asılsız şeylere inanmaya ve Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük etmeye devam mı edecekler? Yine onlar Allah'ın yerine göklerde ve yerde kendilerine verilecek hiçbir rızka sahip olmayan ve vermeye de gücü yetmeyen şeylere ibadet etmeyi de mi sürdürecekler?
Allah'a benzerler bulmaya çalışmayın. Çünkü Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah, hiçbir şeye gücü yetmeyen ve başkasının malı olan bir köleyle, kendisine güzel rızık verdiğimiz, o rızıktan gizli ve açık harcayan özgür kimseyi örnek olarak vermektedir. Hiç bunlar eşit olur mu? Övgü sadece Allah içindir. Ancak insanların çoğu bilmezler. Yine Allah şu iki insanın durumunu örnek olarak vermektedir. Biri hiçbir şeye gücü yetmeyen, efendisi onu nereye gönderirse göndersin eli boş dönen ve dolayısıyla efendisine yük olmaktan başka hiçbir işe yaramayan dilsiz bir köle, diğeri ise dosdoğru yol üzerinde olup adaleti buyuran biri. Hiç bu iki insan bir olur mu? Göklerin ve yerin gaybi Allah'ındır. Kıyametin kopması ise ancak göz açıp kapama gibi, hatta daha yakındır. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Allah sizi, siz hiçbir şey bilmez durumdayken annelerinizin karnından çıkarmış, şükretmeniz için de size kulaklar, gözler ve kalpler vermiştir. Onlar göğün boşluğunda Allah'ın buyruğuna boyun eğmeleri sonucu uçabilen kuşları görmüyorlar mı? Onları Allah'tan başkası tutmuyor. Gerçekten bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. Allah evlerinizi sizin için bir huzur ve dinlenme yeri yapmıştır. Hayvanların derilerinden, göç ettiğinizde ve konup yerleştiğinizde kolayca taşıyacağınız çadırlar, yünlerinden, tüylerinden ve kıllarından bir süreye kadar giyilecek eşyalar ve ticaret malları meydana getirmiştir. Allah yarattıklarından sizin için gölgeler, korunma imkanları yapmış, dağlarda sizin için barınaklar meydana getirmiş, sizi sıcak ve soğuktan koruyan giysiler ve savaşta sizi koruyan zırhlar var etmiştir. İşte Allah kendinizi O'na teslim etmeniz için size olan nimetini böyle tamamlamaktadır. Eğer yine yüz çevirecek olurlarsa artık sana düşen apaçık duyurmaktan başka bir şey değildir. Onlar Allah'ın nimetini bilirler ama yine de onu inkar etmekten geri durmazlar. Çünkü onların çoğu nankördürler. Her ümmetten bir tanık getireceğimiz gün, artık o inkarcılara ne söz hakkı tanınır, ne de özür dilemelerine imkan verilir. O zulmedenler azabı gördüklerinde artık ne onların azabı hafifletilir, ne de kendilerine süre verilir.
Allah'a ortak koşanlar, koştukları ortakları gördüklerinde, "Ey Rabbimiz, işte bunlar senin dışında taptığımız ortaklarımızdır" diyecekler. Koştukları ortaklar da, "Sizler gerçekten yalan söylüyorsunuz" diyerek sözü yüzlerine çarpacaklar. Onlar o gün Allah'a teslim olurlar ve uydurmuş oldukları şeyler de onlardan kaybolup gider. İnkar edenlerin ve Allah'ın yolundan alıkoyanların azaplarını, bozgunculuk yapmalarından dolayı kat kat artıracağız. Biz kıyamet günü her ümmete içlerinden kendilerine karşı tanıklık yapması için bir tanık getireceğiz. Seni de bunların hepsine karşı tanık yapacağız. Biz bu kitabı sana her şeyi açıklaması, kendilerini Allah'a teslim edenler için bir yol gösterici, bir rahmet ve bir müjde olması için indirdik. Kuşkusuz Allah, adaletli davranmayı, iyilik yapmayı ve yakınlara vermeyi emreder. Her türlü hayasızlığı, kötülüğü ve zulmü ise yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir. Antlaşma yaptığınızda Allah'a karşı verdiğiniz sözü yerine getirin. Allah'ı kendinize kefil göstermek suretiyle pekiştirdiğiniz yeminleri bozmayın. Gerçekten Allah yapmakta olduklarınızı bilmektedir. Siz sırf bir topluluk diğerinden daha güçlü diye yeminlerinizi birbirinize aldatma aracı yaparak ipliğini sağlamca büktükten sonra çözen kadın gibi olmayın. Aslında Allah sizi bununla sınamaktadır. Andolsun ki O, hakkında görüş ayrılığına düştüğünüz konuları kıyamet günü size açıklayacaktır. Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Ama O dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola ulaştırır. Andolsun ki siz yaptıklarınızdan dolayı sorgulanacaksınız. Yeminlerinizi birbirinize aldatma aracı yapmayın. Aksi halde ayaklarınız sağlam bassa bile yine de kayar ve Allah yolundan alıkoyduğunuz için de kötülüğü tadarsınız. Ve sizin için ayrıca ahirette büyük bir azap olur. Allah'a verdiğiniz sözü az bir değer karşılığında değişmeyin. Eğer bilirseniz Allah'ın katındakiler sizin için daha hayırlıdır. Sizin yanınızdakiler tükenir. Allah'ın katındakiler ise kalıcıdır. Andolsun ki biz sabredenlere karşılıklarını yaptıklarının en güzeliyle veririz.
Erkek veya kadından her kim inanmış olarak iyi bir iş işleyecek olursa, biz ona çok güzel bir hayat yaşatırız ve onlara karşılığını yaptıklarının en güzeliyle veririz. Kur'an okuduğunda kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Gerçek şudur ki, inananlar ve Rablerine güvenip dayananlar üzerinde şeytanın hiçbir gücü yoktur. Onun gücü sadece onu dost edinenler ve onun yüzünden Allah'a ortak koşanlar üzerindedir. Biz bir ayet yerine başka bir ayet getirdiğimizde ki Allah ne indirdiğini en iyi bilendir, onlar sen yalnızca uyduruyorsun dediler. Hayır, onların çoğu bilmezler. De ki, onu Ruhul Kudüs inananları güçlendirmek, Müslümanları doğru yola ulaştırmak ve onlara müjde vermek üzere Rabbinden gerçek olarak indirmiştir. Andolsun ki biz onların kuşkusuz bu Kur'an'ı ona bir insan öğretiyor dediklerini bilmekteyiz. Oysa sözünü ettikleri bu kişinin dili yabancı bir dildir. Kur'an'ın dili ise apaçık bir Arapçadır. Allah'ın ayetlerine inanmayanları Allah doğru yola ulaştırmaz. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Yalanı ancak Allah'ın ayetlerine inanmayanlar uydurur. İşte onlar yalancı olanlardır. Kalbi imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan dışında, kim inandıktan sonra Allah'ı inkar edecek ya da zorlama olmadığı halde kalbini inkara açık tutacak olursa, bilsin ki Allah'ın hışmı onların üzerindedir. Onlar için büyük bir azap vardır. Bunun sebebi, onların dünya hayatını ahirete tercih etmeleri ve Allah'ın inkarcı toplumu doğru yola ulaştırmamasıdır. Onlar, Allah'ın kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlediği kimselerdir. İşte onlar, gafil olanların da ta kendileridir. Hiç kuşkusuz onlar, ahirette de ziyana uğrayacaklardır. Zulme uğradıktan sonra hicret eden, ardından savaşan ve sabredenlere gelince, hiç kuşkusuz senin Rabbin, bütün bunlardan sonra çok bağışlayan, çok merhamet edendir. O kıyamet günü geldiğinde herkes kendini kurtarmaya çalışacaktır. Ve o gün herkese yapmış olduklarının karşılıkları hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın tam olarak verilecektir.
Allah bir kenti örnek olarak vermektedir. Bu kent güven ve huzur içindeydi ve kendisine her yerden rızkı bolca geliyordu. Ancak bu kentin insanları Allah'ın nimetlerine nankörlük etti. Bunun üzerine Allah onlara yaptıklarından dolayı açlık ve korku elbisesi giydirdi. Andolsun ki onlara kendilerinden bir elçi gelmişti. Ama onlar onu yalanladılar. Bunun üzerine onlar zulümlerine devam ederken kendilerini azap yakalayıverdi. Allah'ın size verdiği helal, temiz ve güzel rızıklardan yiyin. Ve eğer yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız, O'nun nimetine şükredin. Allah size sadece leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanı haram kılmıştır. Kim istemeden ve ölçüyü kaçırmadan bunlardan yemek zorunda kalırsa yiyebilir. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Siz ağız alışkanlığıyla yalan yere şu helaldir, şu ise haramdır demeyin. Aksi takdirde Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Bu az bir yararlanmadır ve onlara can yakıcı bir azap vardır. Sana daha önce anlattıklarımızı Yahudilere de haram kılmıştık. Biz onlara zulmetmedik ama onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Sonra yine Rabbin bilmeden kötülük yapan ama bunun ardından hemen tevbe eden ve durumunu düzelten kimseleri de bağışlayacaktır. Çünkü Rabbin bunlardan sonra elbette çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Hiç kuşkusuz İbrahim tek başına bir ümmetti. Allah'ı birleyerek ona itaat eden biriydi. O Allah'a ortak koşanlardan olmadı. O verdiği nimetlerden dolayı Allah'a şükrederdi. Çünkü Allah onu seçmiş ve kendisini doğru yola ulaştırmıştı. Biz ona bu dünyada iyilik verdik. Hiç kuşkusuz o, ahirette de iyilerden olacaktır. Daha sonra biz sana, o halde sen Allah'ı birleyerek İbrahim'in dinine uy. Çünkü o, Allah'a ortak koşanlardan olmadı diye vahyetmiştik. Cumartesi yasağı, onun hakkında görüş ayrılığına düşenlere farz kılınmıştır. Rabbin elbette ayrılığa düştükleri konularda kıyamet günü aralarında hüküm verecektir.
Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel bir biçimde tartış. Çünkü Rabbin yolundan sapanları en iyi bilendir ve O doğru yolda olanları da en iyi bilendir. Eğer ceza verecekseniz, size verilen cezanın misliyle cezalandırın. Bununla birlikte size yapılan kötülüğe sabredecek olursanız, elbette bu sabredenler için daha hayırlıdır. O halde sabret. Senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyladır. Onlar için üzülme ve yapmakta oldukları kötü planlardan dolayı da kaygı duyma. Çünkü Allah kendisinden korkanlarla ve iyi iş yapanlarla birliktedir.